Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiyle ilgili tüm gerçeklere ulaşmayı hedefleyeceğiz bu açılımla. Büyük farkındalıklar kazanacağınız, kendinize, aklınızdaki kişiye, yaşadıklarınıza doğru yönden bakmayı keşfedebileceğiniz bir açılım olmayı hedefledim. Umarım sizler de bu hedefi kendiniz için koyar ve bu doğrultuda bu açılımı dinleyebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum, aklınızdaki kişinin size karşı arka plandaki duygu ve düşünceleri, nasıl bir gelecek sizi bekliyor, size sistem neleri tavsiye ediyor, neleri göstermeye çalışıyor, bütün bunları ayrıntılı bir şekilde bu açılımla öğrenmeye çalışacağız. Siz de hazırsanız şimdi artık açılıma geçebiliriz. İlk olarak içinde bulunduğunuz durumun içsel olarak da keyifli hale gelebilmesi için ruhunuzun neye ihtiyacı var diye soralım. Harekete geçmeye ihtiyacı var ruhunuzun. Yani sizin harekete geçmenizi bekliyor. Peki ne için harekete geçeceksiniz, ne yapacaksınız noktasına gelirsek eğer, iç huzuru, mutluluğu, o tamamlanma duygusunu, hayatınızın merkezine kendinizi koyma halini başarmış olmanız gerekiyor. Bir ilişkiye veda ettiyseniz, bir ayrılık yaşıyorsanız ya da bir şekilde sevdiğiniz, aklınızdaki kişiyle aranızdaki bağların koptuğunu hissediyor ya da bunu düşünüyorsanız, bunun sizi aşağıya çekmesine, bunun sizi kendi hayatınızın merkezinden uzaklaştırmasına izin vermemeniz gerekiyor. Bu duygudan önce kurtulmalısınız. Eğer bir acı varsa, bu, bu durum sizin canınızı yakıyorsa önce acınızı sonuna kadar yaşayın. Fakat bu acıyı yaşarken öfke ya da üzüntüye tutunmayı seçmemeniz gerekiyor. Bunu üzerinden atmanız gerekiyor. Belki bunu yazarak, belki çok güvendiğiniz bir arkadaşınızla, dostunuzla ya da profesyonel bir yardımla bu durumu anlatıp bu durumu üzerinizden atmanız gerekiyor. Bu durumu atamazsanız negatif enerjileri de serbest bırakamamış olacaksınız. Sizin ruhunuza iyi gelmeyen negatif enerjileri bedeninizde, enerji alanınızda ve auranızda biriktirmenize sebep oluyor bu durum. Hangi adımları atarsam veya nasıl bir bakış açısına sahip olursam istediğim o romantik ilişkiyi ya da kişiyi çekebilirim hayatıma kısmına kendinize odaklarsanız, Geçmişte yaşadığınız ya da şu an içinde yaşamış olduğunuz size acı veren durumdan aslında özgürleşmiş olacaksınız. Çünkü bu olay geçmişinizde kaldı fakat siz buradaki acıya tutunmaya devam ediyorsunuz. Bakın, bırak yapraklar dökülsün, sen renkli kal. Yaşadığınız her şeyi hayatınızın sonuymuş gibi, dünyanın sonuymuş gibi algılama kısmından özgürleşmelisiniz. Bunu yapamadığınız her dakika kendinize karşı, duygularınıza karşı ya da yaşama saygı duymaya karşı olumsuz enerjileri aktif ettiğiniz için karşınıza gelen fırsatları ya da karşınıza gelen doğru insanları elinizin tersiyle iter hale geliyorsunuz. Ruhunuz da size burada bir çağrı yapıyor. Artık senin kayıp diye nitelendirdiğin, ayrılık diye gördüğün ya da sana acı verdiğine inandığın olayın her neyse, madem önce bu duyguyu sonuna kadar yaşa, bu duyguyu bitir, ondan sonra da asıl huzurun, mutluluğun tamamlanmanın ne demek olduğunu, birleşmek istediğin kişinin gerçekten sana layık olup olmadığını ya da sana layık olan kişiyi hayatına çekebilme potansiyelinin var olduğunu sadece yönünü buraya bak, bakmayla bunu başarabileceğini, yönünü değiştirerek, bakış açını değiştirerek bunu başarabileceğini artık görmelisin mesajlarıyla birlikte geldi. Peki ikinci hanemize gelelim. Aklınızdaki kişinin size karşı davranışlarının arka planındaki duygu ve düşünceleri nelerdir diye bakalım. Aklınızdaki kişi yeniliklere kapalı, örf adetlerine belki bağlı, biraz daha böyle e, klasik bakan olaylara, sabit fikirli bakan bir karakter olabilir. Siz onu değiştirmeye çalışmış olabilirsiniz. Bakmış olduğu yönün yanlış olduğunu, size karşı tavırlarının sizi incittiğini söylerken onu belki bilerek ya da bilmeyerek onu yargılayarak değişmesi gerektiğinin altını çize çize ona söylemiş olabilirsiniz. Ve bundan dolayı da o kişiden hak etmediğiniz halde sert tepkiler almış olabilirsiniz. İşte bunun arkasında bu aklınızdaki kişinin biraz kendisini ön planda tuttuğu, benim isteklerim, benim dediklerim dediği biraz böyle muhafazakar bir yapıya sahip olduğu gerçeğini belki de görmezden geldiniz ya da belki bunu gördünüz ve değiştirmek istediniz. Fakat bu kişiyi değiştirmek mümkün olmadığı için, hele ki bu kişinin yanlışlarını, hatalarını onun yüzüne söylediğinizde o kişi değişime kendini tamamen kapatan bir yapıya sahip olduğu için de belki de şu an ayrılık yaşıyorsanız bu ayrılığın arka planında bu oldu. Beni olduğum gibi kabul etmiyor, beni değiştirmeye çalışıyor, bu benim egoma ters.
Bu benim bakış açıma ters dediği, burada illa ego derken kibir olarak algılamayın. Ego bilinci ön planda olduğu için bu kişinin, yani zihinle hareket edip ön sezilerine ya da iç sesini dinlemeyle ilgili bir sıkıntı yaşadığından dolayı sizin ona aktarmaya çalıştığınız her şeyi somut ve tek taraflı bir bakış açısıyla algılayan bir yapıya sahip. Sonunu tahmin edemediği bir durum ya da bir duygu hissettiği anda kendini bir boşlukta hissetme durumuna geçiyor ve bu boşlukta hissettiği hali onun hiç hoşuna gitmediği için o esnada siz iyi bir şey de söyleseniz, kötü bir şey de söyleseniz aranızda gerginliğin ön planda olmasına sebep olan bazı deneyimler içinde kalmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin size karşı davranışlarının arka planında da zaten bu durumda hani o tek taraflı bakış açısında ya da işte sonunu göremediği, tahmin edemediği, otoritesinin kaybolduğunu hissettiği ve kontrol edemediğini hissettiği bir durumda tutunmayı seçen bir yapıya sahip ve bu yüzden de hiçbir zaman değişemez. Bu tutumunu değiştirmediği sürece hiçbir zaman da değişmeyecek mesajıyla birlikte gelir bize. Sizin burada ona kendinizi ifade edebilmeniz ya da ondan beklentilerinizi anlatabilmeniz için kendinizi kendi merkezinize çekebiliyor olmanız, kendi öz değerinizi ön plana çıkartıyor olmanız gerekiyordu. Bunu yapmadan karşı tarafa aman gerilmesin, aman aramız bozulmasın, aman o işte sinirlenmesin gibi kendi öz değerinizden bir şeyler verdiyseniz eğer, İşte bu da sizin hayatınızda o hak ettiğinize inandığınız o doyum noktasına ya da neşeyle ilişkinizi yaşama noktasına gelmekten sizi alıkoymuş. Aslında fedakarlık olarak ya da özveri olarak nitelendirdiğiniz davranış şekilleri ya da aklınızdaki kişiden aldığınız davranışlara verdiğiniz tepki haliniz maalesef arka planda aklınızdaki kişiyi evet ben haklı olduğum için alttan alıyor gibi algılamasına sebep olmuş. Çünkü onun sabit bir bakış açısı olduğu için sizin özverinizi ya da fedakarlığınızı algılayabilecek bir bilinç yapısına sahip değilmiş. Bu da size mesaj olarak geldi arkadaşlar. Peki yaşadıklarınızdan neyi öğrenmeniz ve fark etmeniz gerekiyordu? Bir kere yaşadığınız deneyimlerde kazanan ya da kaybeden aramayı bırakmanız gerekiyor.
Dış dünyadan sizin istediğinizle sizin ruhunuzun istediği ya da ruhunuzun sizi yöneltmeye çalıştığı yol arasında çatışma ve farklılıklar var. Bunu görüyor olmanız gerekiyordu. Aslında şu ikinci hanede anlatmış olduğum durumu tekrar bir dinleyin. Burada ne demek istediğimizi, bu çatışmanın hani ruhunuzun sizi yöneltmeye çalıştığı yolla dış dünyada o deneyimlediğiniz olaylar, aklınızdaki kişiyle yaşadıklarınız, ona karşı tavırlarınız ya da ne, varmak istediğiniz nokta için yaptığınız o özveriler ve fedakarlıklar aslında sizin içsel çatışmaya girmenize sebep olmuş. Bu noktada aslında ikinci hanede söylediklerimizi de bir nevi tasdik etmiş oldu. Mutlu ve tatmin edici bir hayat ve bunlara layık olduğunuzu bilmek ve bunları fark etmek sizin misyonunuz olması gerekiyormuş. Öğrenmeniz gereken yolmuş. Affet ve yoluna devam et dedi. Hak etme kartlarıyla beraber geldi. Yani arzuladığınız ve hak ettiğiniz ilişki ya da bir partner neyse buna ulaşmak istiyorsanız kendinizden vererek değil, kendinizi feda ederek değil, her ne yaşandıysa geçmişte yanlış kararlar da almış olsanız, yanlış kişiyi sevdiğinizi düşünerek kendinizi yargılıyor bile olsanız, bütün bunlardan özgürleşip kendinizi, yaşadığınız olayları, aklınızdaki kişiyi ya da dışarıda size bir şeyler yaşattığına inandığınız, belki anneniz, babanız ya da farklı kişiler, bütün bunları affetmeyi öğrenmeniz ve yolunuza devam etme noktasında ileri bakmayı görmeniz gerekiyordu. İleri bakarak vizyon sahibi olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Eğer şimdiye kadar bunları fark edemediyseniz şu andan itibaren bu öğretilere, bu farkındalığa kendinizi açmanız da doğru bir zamanlama olacaktır sizin için. Hayatınızda bir şeyi seçerseniz bir başka şeyi bırakmak zorunda hissetmiş olabilirsiniz şimdiye kadar kendinizi. İşte doyuma ulaştığım bir aşkı seçersem işte ailem kabul etmiyor, ailemden vazgeçmeliyim. Ailemi seçersem aşkımdan vazgeçmeliyim. Ya da işte sevdiğim kişiyle olmayı seçersem gururumdan vazgeçmeliyim. E, gururumu ön planda tutarsam yalnız kalacağım, sevdiğim kişiyi kaybedeceğim gibi örneklendirmek açısından söylüyorum. Kendi durumunuzu belirleyin lütfen. Burada sürekli kendinizi iyi bir şeyi hak etmek için hep elinizde var olan, sahip olduğunuz ve hoşunuza giden, olumlu olan bir şeyden bedel ödemeniz ve vazgeçmeniz gerektiğine dair de bir inanç taşıyormuşsunuz. Ve yaşadığınız deneyimler aslında size Böyle bir şey gerek yok. Bu tamamen senin kendi düşünce yapın, geçmişten getirdiğin inanç kalıplarının senin zihnine öğrettiği ve dayattığı inanışlar ve düşünceler, duygular bu şekilde hareket ediyor. Bunlardan özgürleştiğinde, zaten affetme noktasını başardığınızda samimiyetle, işte o affetmek demek sadece başkalarına ait olan yükleri sırtınızdan yere nazikçe bırakmanız demektir. Ve o zaman sadece size ait olan istek ve dilekleri, size ait olan deneyimleri, size hizmet eden inançları ön plana çıkartarak hayatınızı yoluna koyma, hayatınızın misyonunu ve vizyonunu belirleme noktasına kendinizi ulaştırabilirsiniz mesajıyla gelmiş oldu. Peki dördüncü hanemize geldiğimizde onun hakkında ve geleceğinizle ilgili, yani o aklınızdaki kişiyle hayal ettiğiniz, istediğiniz gelecekle ilgili düşünceleriniz ve duygularınız evrensel gerçeklikle örtüşüyor mu? Şimdi burada şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Evet, biz onunla bir araya geleceğimize gerçekten inanıyoruz gibi bir düşünceye de sahip olabilirsiniz. Hani olumlu bir düşünceye de sahip olabilirsiniz. Hayır, ondan bana hayır gelmeyeceğini biliyorum zaten. Onunla bir sonumuz olduğuna inanmıyorum gibi bir inanca da sahip olabilirsiniz. Önce bunu belirleyin. Tam olarak neye inanıyorsunuz? Çünkü bunun buradaki olumlu ya da olumsuz inandığınız şeyin evrensel gerçeklikteki karşılığına bakmış olacağız. Anlaştık sanırım bu noktada. Şimdi durgun ve hareketsiz bir şekilde şu anı geçirme, geçirdiğinizi, karşı tarafında hiçbir hamle, hiçbir eylem yapmadığını, sizin de bu durumda kendinizi elinizin kolunuzun bağlı olduğu ve hiç hareket etmemeniz gereken bir noktada olduğunuzu hissettiğiniz bir dönemden olabilir, dönemde olabilirsiniz ve aklınızdaki kişiyle ilgili o hep birilerinin bir, onun için bir şey yapmasını bekliyor. O yüzden zaten ondan yana hiçbir beklentim kalmadı. Çünkü benim de artık adım atabilecek gururum kalmadı. Ya da işte ne bileyim çok fazla kendime gururumu ayaklar altına aldım. Artık adım atmak istemiyorum. Adım atarsam daha çok canım yanacak. Onun adım atmasını da çok istiyorum ama adım atmayacağımı da biliyorum gibi bir inanç sanki kolektifte biraz daha aktif gibi duruyor şu anda. Her ne kadar inanıyorum deseniz de belki de bir tarafta arka planda Bunun gerçekleşeceğine inancınızın kırık olduğu bir duygu hali içinde de olabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey her şeyin akışta ve kendiliğinden olmasını beklemektir. Bunu beklerken de kendinizi yargılamak, süreci yargılamak, karşınızdaki kişiden beklenti çalıştırmak, yani burada enerjiyi sıkıştırma noktasında bu süreci yaşamayı seçerseniz burada işte akışta kalmaktan kopmuş hale geleceksiniz. Akışta kalamadığınız için hiçbir şey kendiliğinden gerçekleşemeyecek. Zihniniz ve kalbiniz arasında büyük bir çatışma var. Bu çatışmayı sonlandıran ve ara buluculuk misyonunu üstlenen biri haline gelmeniz gerekiyor. Eğer kalbinizle zihniniz arasındaki bu çatışmaya dahil olursanız, bir şekilde bunu bitirme ile ilgili bilinçli olarak bir farkındalık yakalamayı reddederseniz ve bununla ilgili herhangi bir eyleme, bir harekete geçmeyi seçmezseniz, o zaman bu durum sizi daha da dibe çeken bir hal almanıza sebep olacak. Arabulucu bir enerjide, yani zihninizle kalbiniz arasında alıp arabulucu olmayı bilinçli zihninize hatırlatmanız ve öğretmeniz çok doğru bir hareket olacaktır. O zaman içinde bulunduğunuz, deneyimlediğiniz ya da bırakılması gereken negatif diye tabir ettiğimiz duygu ve düşüncelerden nasıl arınabileceğinizi, neler yapabileceğinizi evrenden size fısıldanan ipuçlarını görmeye başlar, bu mesajları da almaya başlayabilirsiniz. Hayatınızdaki kaynaklarınızın farkına varıp bunun şükründe olmayı seçmeniz gerekir. En büyük kaynağın sizin kendi içinizde olduğu, gücünüzün içeride bir yerde sizin onu keşfetmenizi beklediğini, hayatta kendiniz için ne istiyorsanız, kendinize nasıl bir değer biçiyorsanız bunu gerçekleştirmenin mümkün olduğunu, bunun sizin elinizde olduğunu fark etmenizi içinizde bir yerde bekliyor. Bunu sadece bilinçli yapacağınız seçimlerle gerçekleştirebilirsiniz. Bunun da farkına varmanız gerekiyor. Evet, şimdi burada anlattıklarım sistem bu şekilde cevap veriyor. Eğer burada anlattıklarımı birebir hissediyor, birebir uyguluyorsanız evet, sistem tarafından da onaylanan doğru duygu ve düşünceler içindesiniz. Bunları geliştirin. Bunların aksi durumdaysanız da o zaman biraz daha bu noktaya kendinizi taşımanız tavsiye ediliyor. Bakın, aşkı erilden ya da dişilden değil, aşkın tek kaynağı ilahiden iste. Sizin için eril, eril kişinin ya da dişil kişinin bir şeyler yapmasını beklemek, ki Asılan Adam'da anlatmıştık.
Karşı taraf bir şeyler yapsın artık, sıra onda gibi cümleler, duygular, hisler geçiyorsa bunlardan özgürleşin. Kimse kimse için hiçbir şey yapmayacak. Siz kendiniz için bir şeyler yapmaya başladığınızda o zaman sistem size hizmet eden kişileri, olayları ve deneyimleri size göndermeye başlayacak. Son haneye geldiğimizde ideal ilişki deneyimleyebilmeniz için öncelikleriniz neler olmalıdır? Yani istediğiniz geleceği yaratabilmek için sistem size ne tavsiye ediyor da diyebiliriz bu kısma. Cesaretinizi ön plana koymanız, hayatınızda artık o durgun, durağan süreci bırakıp ilerleme noktasına kendinizi getirmeniz gerekiyor. Mutluluğun da başarı bilincinin de bir seçim olduğunu hatırlamalısınız. Bu ruh hali içinde olduğunuzda arzuladığınız her şeye kavuşmanız an meselesi. Şimdi her zaman bunu soruyorsunuz. Peki bu ne zaman? Ne zaman? Bakın hemen mesaj geldi. Ne zaman diye sorma, koşulsuz ve pazarlıksız teslimiyete geç. Bunu başarabiliyorsanız bu güzel potansiyele ulaşabilirsiniz. Sabırlı bir şekilde aynı hayatınızdaki, duygularınızdaki, düşüncelerinizdeki ayrıntı ve detaylara odaklanmanız sadece yeterli olacak. İşte o zaman ilahi adalet devreye girmiş olacak. Sizin yapmanız gereken ruhsal kısmınızda, kalp, zihin noktasında, ruhunuzun istediği ve sizi yönelttiği nokta kısmında ve yaşan, yaşadıklarınız noktasında denge ve adalet döneminin startını vermeyi seçmelisiniz. Siz bunun için harekete geçin. Bunu başarıp başarmamak geleceğe ait bir olgudur. Şu an sadece yapın. Karar verin ve bunu sadece yapın. Yapmak sadece şu ana aittir. Yaptığınız şeylerin sonuçları geleceğe aittir. Biz her zaman anda kalmaktan bahsediyorsak anda sadece yapabiliriz. Anda yaptıklarımızla da biz bu dünya boyutundaki gelecek diye tabir ettiğimiz zaman diliminde ne yaşayabileceğimizin temellerinde atmayı başarmış olacağız. Yeni bir süreci artık şu andan itibaren lütfen başlatın. Kazanacağınıza, istediğiniz kaderi, istediğiniz ilişki içinde, istediğiniz sizi hak eden doğru partneri hayatınıza çekerek istediğiniz hayatı, o mutluluğu ya da o başarma bilincine ulaşabileceğinizin bilincinde olun. Bunun farkında olun. Hayalini kurduğunuz her şey işte o zaman gerçekleşecek, size sevgiyle verilmiş olacak. İçsel dengenizi kurduğunuzda da işte muhteşem bir kaderi Siz kendi ellerinizle yazmış olacaksınız ve evren de bunu sizin için destekleyecek ve büyütecek. Mesaj çok net ve çok açık geldi. Evet arkadaşlar, peki bir tane de sizin için melek kartı çekmek istiyorum. Bakalım bir tane de melek mesajı alalım. Kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler dedi. Evet, mesaj da aslında çok net, açılımı özetleyen bir mesaj olarak geldi. Peki arkadaşlar, şimdi siz bu açılımı dinlediğinizde aklınızdaki kişiyle ilgili yaşadıklarınız ve yaşayacağınıza inandığınız şeylerle ilgili, kendinizle ilgili neleri fark ettiniz? Bunları lütfen yorumlarda bizimle de paylaşın. Sizin paylaştığınız o yorumlardan kolektifin hangi konuda açılımlara ihtiyacı olduğunu da belirli, belirliyorum. Bu konuda da bana aslında bilgi oluyor. O yüzden yorumlarda bunları paylaşmanız, neyi fark ettiniz, neyi gördünüz, gerçekten doğru bir yönde olduğunuzu mu hissettiniz, yoksa neredeydiniz, nereye doğru yöneltti bu açılım sizi? Bütün bunları paylaşmanız çok çok değerli olacak. Hem size açılım konusunu belirleyebilmem, hem de o yorumları okuyan diğer kişilik, kişilerin de kendi farkındalıklarını kazanabilmesi açısından çok değerli. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için en yüksek faydayı sağlayan bir açılım ve okuma olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve dostlarınızla, arkadaşlarınızla bu videoları paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmama destek olunuz. Burada sizin destekleriniz çok kıymetli, çok önemli benim için. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Farklı açılımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.